Falan bize diyor.
Siz geri bak. Sadece önde gold DC olsun. Geri kalan herkes arkada.
Allah abi.
Nasıl iyi?
Ya öbür kapıdaymış ya bizim adam.
Lan ne mobmuş bu, kesemediniz. Hadi amına koyayım ya.
Allah bir kesin.
Girecekler ha çılgınlar.
Üst kata mı çıkalım, ne yapalım?
Tam o.
Burası
<laughs> Şerefsiz.
Oğlum burada keserler bizi ama ya.
Aynen.
Murat korktun gibi.
Abi aslında siz mobları bir hillesiniz. Fatih abi.
Tek healer'ımız var nasıl?
Valla
Adamlar iyice kafayı yiyecek.
Durun geliyorum. Setimi çektim geliyorum. Sıkıntı yok. Bende olan her şey.
Arkadan gel arkadan, hepsi burada puşlar.
Gitme, gitme.
O turuncu kim? Turuncu kim? Turuncu kim?
Benim ben.
Abi gelme öyle.
Artık içeri girmeye hazırlar.
Sen niye geldin?
Artık içeri girmeye hazırlar ona göre. <laughs> Mob kalmadı.
Evet.
Şurada şu bak şu köşeyi görüyorsunuz mu bak şurayı.
Kapıda mob kalmadı.
Buradan vuracaksınız bak tam üstünde.
Aa geliyorlar, girdiler. Girdiler, içeridiler.
Ha bak şuradan.
Bak burası noob trap ama bak burası noob trap.
Ben de burada şey yapacağım.
Kapıya yakın mı oynasak?
Oğlum bura bizim.
Girdiler ya, yukarı çıkalım ya.
Yukarılar yukarı geldi.
Hazır mı? Hazır mı? Hazır mı?
Hazır,
Tuttum yere, topladım yere, topladım yere.
hazır, hazır.
Vur buraya, vur buraya, vur buraya. Tamam geri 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 yukarı merdivene doğru, merdivene doğru.
Ölüyor adam ölüyor amına koydum ölüyor.
Kim ölüyor? Onun
Healer'lar ne diyor ya? Şu içimizdeki ölemez mi ya? Ben ceket çeviriyorum ya.
Ölemez,
Gelecekler, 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 gelecekler.
Adam bir canla kaçtı.
Ben resist.
Skill yok ki.
Resist'e rağmen öleceğim.
Geri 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 geri. Oho, öldü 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 öldü.
Şu öldü, aha,
Hazır mı? Hazır mı? Hazır mı? Hazır mı? Hazır mı?
Yok, bende yok, bende yok, bende yok, bende
Fatih abi beni fullemen lazım.
Ceket lazım.
Ceketim yok.
Hazır mı? Ceket yok mu?
Ceket var var var. Gel gel.
Aynen ceket açın da full.
Hazırlan. Bunları sikeceğiz. Bunlar götten yemek istiyor.
Hazır, Hazır.
Hasarımız var. Ben bizi çok şey yapmış.
Oğlum fire çektim hayırdır, hasar tabi çıkacak. Var tabi hasar.
Geri geri baitledim, korkuyoruz hesabı. Oy yaptım şu an bunlara. Oo, gel bakalım. Hazır mı? Topladım yere. Topladım yere. Buraya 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 buraya. Vur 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 vur.
Yukarıdan vur aynen yukarıdan vur.
Abi
Geri. Yarrağı yedik burada.
Adamlar ne yaptı?
Ayakkabımdan çıkamadım oradan ya.
Ulan nasıl kurtuldum ben oradan?
Kim kaldı bizden?
Çok az kişi kaldık abi.
Amına koyayım ya.
Çok güzel atladı şerefsizler ya.
Bayağı güzel.
Fatih abi öldün mü sen?
Abi 5-4 geldi bak, Infinity Blade'e bak ya.
Öldüm,
Adam 4-4'ü spam basmış. Ceket çeviriyor mu? Healer'ımız yok, healer yok, healer yok. healer yok.
Ya bizim
Ben oynuyorum.
Beni kesemezler.
Abo.
Düşmedim hiçbir moba. Lan çok yırtındım ya.
Senin itemi abi, kalkanını aldım ben. Kurtardım kalkanı.
Ulan bir hel lan. Lan bir hel lan.
Mana yok abi, mana yok, mana yok, mana kalmadı.
Öldü. Healer öldü.
Healer öldü, healer öldü.
Başka hiç setiniz yok mu ya?
Var var, ben çekip geliyorum.
Bunlar şimdi bitti.
Bana Yasin sen de öldürdün.
Bitti bitti.
Bence mountlayalım bak, bu zorlama, healer'ımız yok. Murat abi bak orada durma, orada durma, orada durma.
Geri geri şu an beni beklesenize. Sikeceğim onları, dur. Fight setup'ı çektim ben.
Bana bak, bak işte adam adam görüyor musun? Mob'u görüyor musun bak.
Benim gigalar nerede?
Bizim moba ne diyorsun abi, tek başına herkesle savaşıyor.
Amına.
Aslanım.
Allah billahi bizim mob da bana hel attı lan.
Aslanım benim ya.
Yemliyor mu? Ona göre hazırlık yapalım.
Ananı sikim, gigam yok hiç. Markette satılıyor mu?
Abi bak deneyecek bu, dikkat edin burayı. Resist potu var mı herkesin?
Bana deneyemez. Bak.
Deneyecekler zaten, adamlar giriyor içeri.
Abi adamların kaç tane tankı var normal. Deneyecek o, deneyecek o, deneyecek o.
Atlayacak atlayacak.
Bakıyor bakıyor. Şu Brawler Glow Spike çok sıkıntı ya.
Ha ben geliyorum şimdi. Ver amına kodumun 10 tanesi var onda.
Ne attılar buraya amına koyayım ya.
Abi ben size ceket çeviriyorum, gel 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 gel. Bunu da çevir.
Abi sende hiç bov yok mu? Oo mükemmel güzel. Gel abi bir şey gel.
Kimler?
Aa, bu salakların outpost'unu alıyorlar ha.
He alıyorlar vallahi.
Oo yedik hepimiz onu. Of abi çok öldünüz.
Keşke beni bekleseydiniz ya.
Yok Furkan Yasin sen niye öldün?
Abi healer'larını kestim, healer'larını kestim.
Aldım aldım, birini kestim.
Geliyorum geliyorum ben.
Kestim abi, healer'ları öldü, healer'ları öldü. Healer'larını aldım.
Asıl şimdi onlar düşmüş.
Oğlum bunlar buraya geldi lan.
Ben bir daha öldüm amına koyayım.
Oğlum başka çıkış kalmadı.
Blaze alıyorum ben bir daha. Blaze alıyorum.
Direniyor musun Murat?
Vallahi bir adam kaldı burada sadece.
Abi healer'ları yok, healer'ları yok. Ne yapıyor bunlar?
Vardır onların iyileri ya.
Oğlum ben dedenin yanında geziyorum.
Kestim healer'ı, healer'ı kestim, healer'ı kestim abi, healer'ı kestim.
Tane mi healer'ı var adamların, bir sürü healer'ı vardır.
Bakayım. Bir healer'ları kaldı galiba, bakayım. Aynen bir healer'ları var. Yok ikinci mi var? Abi Infinity Blade duruyor bak 5.
Oğlum biri bana yardım etsin.
Abi 4-4 Infinity Blade'e bak. Cana bak adamın.
Yok mu hiç DPS'imiz ya?
Geliyorum geliyorum. Yoldayım.
Oğlum adamlar çok, çok kalabalık.
Bak geldim, bir daha mı öldük lan? Lan bir daha mı öldük lan?
Topladığım yere vuramaz mıyız şu an?
Sadece Spirit attım.
Öleceğim mi ben?
Başka da bir şey çıkmadı benden.
Amına kodumun mage'i vur şunları kaltak! Kaltak hille beni. Vur şunları.
Ha binek yok.
Lan heal me lan. Amına koydum. Öleceğim amına.
Abi hiçbir şey yapmıyor ya. Seyrediyor. Amına koyayım senin gibi mage'in ya.
O beni korudu ya. Ona laf etme.
Abi bir healer daha düştü. Bir healer daha düştü.
<laughs>
Bir healer'ları daha düştü. Kes abi kes.
Canım sıfır, canım sıfır.
Geliyorum.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Abi Infinity Blade'e gel. Infinity Blade'e gel.
Kaçıyorlar. Harbi kaçıyorlar. Amına koyayım.
Gel abi gel gel gel. Infinity Blade'i keseceğiz. Abi kes şu Infinity Blade'i bak 4-4. Ben salmam bunu.
Hazırlan.
Patlayacaklar.
3.
Öldük abi benden demesi.
Patlasın. Geri geri ben kaçtım, bozdum, siktim, attım bir şekil. Bize healer aha gelmiş. <laughs> Allah'ım şimdi vurdum.
Geldim geldim geldim. Hadi hadi. Oğlum healer'lar yok harbi lan.
Lan ceket lazım. Ceket lazım.
Öldürdüm abi öldürdüm.
Ah ah
Healer'ları yok.
Ceket lazım.
Vallahi healer'ları yok.
ah. Şuna şu hepsi.
Oğlum canlara bak, canlara bak. Canlara bak.
Ceket lazım.
Arkada kalan binsin gelsin ya.
Abi öldüm mü ben? Yok ben ölmedim. Resist lazım.
Arkayı topladım, buraya vur. Yalvarırım vur. Yalvarırım vur.
Oo! Oo!
Vur.
Bu kesti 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 kesti.
Ananı sikeyim vur.
Vur vur vur.
Vur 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 vur. Orospu çocukları. Şu bovu movu kaçırma. Analarını sik. Analarını sik.